Ha ne oluyor Serap? Ne bu sinir?
Ya anne rezil olduk. Sen farkında değil misin hala?
Aa, niye rezil olalım? Ya o adam taştan anlamıyor ya da dediğim gibi gerçeğini çalıp sahtesiyle değiştirdiler.
Anne bırak Allah aşkına ya. Hala inkar ediyorsun ya. Ya o gerdanlık pırlanta falan değil. Ya ben ilk gördüğümde anlamıştım zaten bir gariplik olduğunu.
Ha, sarraf kesildim başımıza. Nereden anladın? Laf işte.
Ya neyi nereden anladım? 40 defa söyledim sana ver şunu kopçasını yaptırayım diye. Sen de 40 defa bahane ürettin vermemek için.
Aa, sıkıldım ama Serap. Ben aldım, kendim götürdüm, yaptırdım. Neyi sorguluyorsun sen hala anlamıyorum ki.
Anne ben sıkıldım artık ya yeter. Asıl ben sıkıldım senin yalanlarından. O gerdanlık pırlanta falan değil. Niye inatla yalan söylüyorsun hala? Niye doğruyu söylemiyorsun anlamıyorum ki.
Ya doğruyu söylüyorum, beğenmiyorsun.
Anne bak daha fazla direnme bence. Yoksa daha kötü şeyler olacak. Ya niye yalan söylüyorsun inatla? Sahte o biliyorum. Niye yani doğruyu söylemiyorsun?
Ele güne karşı rezil olmamak için Serap.
Anlamadım niye rezil olacakmışsın ele güne? Senin bir sürü kıymetli takın var kasanda duruyor. Ay bir tanesi sahte olsa ne olur yani?
Diğerleri de sahte. Hepsi sahte. Hiçbiri hakiki değil.
Nasıl sahte ya? Bir dakika nasıl yani? Senin o kasada duran gerdanlıkların, takıların onlar ne oldu?
Sattım. Borçlarımı ödedim. Yerine de taklitlerini yaptırdım. Yani ele güne karşı rezil olamazdım. Sen biliyorsun benim çevremi. Yani laf söz getiremezdim.
Anne ne borcu ya? Yani senin bir sürü dükkanın var, gelirin var, babamdan kalan maaşın var, birikimlerin var. Neyin borcuymuş ki bu?
Hani neyin borcu olacak Serap? Babanın borcu.
Babamın borcu mu varmış?
Evet. Ölmeden evvel büyük bir işe girmiş, batmış. Benim de haberim yoktu. Ölümünden sonra öğrendim. Ya Serap Hanım, sen babanın hediye ettiği araziyle aldığın hisseleri Feride'ye böylesine vermeye kalkarken ben borç batağı içinde ölüm kalım savaşı veriyordum.
Neyimiz var, neyimiz yok. Hepsini sattım. Duvarlardaki tablolar, halılar, antikalar. Hepsi gitti.
Vallahi hiç inanasım gelmiyor çünkü babam işini gücünü bilen bir adamdı. Yaptığı her işte başarılıydı. Nasıl olmuş bu kadar borç anlamadım.
O senin bildiğin baba. Senin tanıdığın. Bir de eşi olarak bana sorsana bakalım. Ben hep paravan oldum. Hep üstünü örttüm. Sen anlayıp üzülmeyesin diye. Ama gerçek öyle değildi işte. Sen babanı o kadar çok seviyordun ki. Onun gerçek yüzünü görüp hayal kırıklığına uğramanı istemedim. Beni suçlamana razı oldum. Beni kötü bildin.
Anne sen niye söylemedin bunları peki? Hı? Niye sakladın?
Ya söyleyemedim. Yediremedim kendimi. Ayrıca aramız da iyi değildi.
Anne ne olursa olsun haber vermen lazımdı bana ya. Yani dargın olsak ne olur?
Kusura bakma ama benim de bir gururum, onurum var.
İyi tamam var gelmedin mi şimdi ne oldu? Onurla gururla ne alakası var böyle bir şeyin? Benim sana yüz çevirecek halim yoktu herhalde değil mi böyle bir durumda?
İyi de aynı şey değil.
İyi. Bitti mi peki şimdi hepsi borçların kapandı mı? Anne bitti mi kapandı mı borçların hepsi? Bak hala bir şeyler varsa ne bileyim ona göre bir çaresine bakalım ha?
Yok. Yok, hiçbir şey kalmadı.
Eminsin yani.
Eminim. Ay eminim Serap.
İyi canım sen bu kadar rahatsan.
Ha, öyle mi oldu şimdi? Tabii. O zaman ne çektiğimi bilmediğin için şimdi böyle konuşması kolay. Ne kadar kahrolduğumu, perişan olduğumu. Neyse, toparladım kendimi. İyiyim. Eminim.
Ya, tamam geçmiş bitmiş artık tamam. Yani yapacak bir şey yok.
Serap, bak bu konuştuklarımızı Feride'ye söylemeye falan kalkma, tamam mı? Benim durumumu bilsin istemiyorum.
Vallahi benim söylememe gerek yok zaten. O anlamıştır.
Neyse ne, anladığıyla kalsın. Ben bir de Feride'ye laf anlatamam.